Selam millet. WeneRra Motovlog'a hoş geldiniz. Bugün size yine bir rehber niteliğinde bir video çekmeyi planlıyorum. Tabii ki önce şu kar- karmaşadan ve keşmekeşten bir kurtulmamız lazım. İstanbul'da hava güzel. Hava çok soğuk değil. Böyle keskin bir soğuk yok. Biraz daha ılık diyebilirim. Soğuk ama dediğim gibi kuru ve keskin bir soğuk yok. Biraz daha ılık şu anda. Yine tabii ki kışlık ekipmanlarımızı giydik. Şuradan şimdi sağdan otobana bağlanacağım. Ardından videoyu, videonun konusunu anlatmaya başlayacağım. Çünkü böyle ara sokaklarda sürekli fren, şerit değiştirme, üstüne kıran, üstüne çıkan vesaire olduğu için sürekli dikkatim dağılıyor ve tam randımanlı anlatamıyorum. Ondan dolayı şuradan bağlanayım, emniyet şeridine kendimi atayım, rahat rahat anlatayım. Şimdi sevgili dostlar, başlıktan da gördüğünüz gibi bugünün video konusu motosiklet kullanmak için hangi ehliyeti almalıyız? Bildiğiniz gibi üç çeşit ehliyet tipi var motosiklette. Birincisi A bir, ikincisi A iki, üçüncüsü A. İlk olarak ufak ufak size bunlardan bahsedeyim. Hangisi hangi motosiklet kullanabilir? Siz hangisini tercih etmelisiniz? Şimdi sevgili dostlar, on altı yaşından büyükseniz, on sekizden küçükseniz zaten A bir ehliyet alabiliyorsunuz. A bir ehliyet yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motosikletleri kapsar. Tabi bunda belirli bir K V oranı, kilowatt yani belirli bir K V oranı yazıyor ancak orada bazı arkadaşlar şunu atlıyorlar. A bir ehliyetle K V A'yı kurtardıktan sonra yüz elli C C kullanabiliriz K V A'sı düşükse. Öyle bir şey yok. yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motosikletleri kullanabiliyorsunuz. Kilowatt ne olursa olsun. K V A demiyorum. K V A deyince kendimi biraz köylü hissediyorum. O yüzden kilowatt diyeceğim. Kilowattınız kurtarsa bile yüz yirmi beş C C'yi aşıyorsa, atıyorum yüz yirmi altı C C bir motosiklet kullanıyorsunuz ama kilowatt sınırı kurtarıyorsa yine de o motosikleti kullanamıyorsunuz. Çünkü C C sınırı mevcut arkadaşlar. Yani kilowatttan kurtardım, o zaman şu yüz otuz beşlik motoru, şu yüz ellilik motoru, şu yüz altmışlık motoru kullanabilirim gibi bir durum söz konusu değil. Üzerimizi kapatalım. Umarım buhar yapmaz. Öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden A bir ehliyetle maksimum yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motosikletleri kullanabiliyorsunuz. Kilowatt ne olursa olsun. A iki ehliyet de on sekiz yaşından büyükseniz biliyorsunuz. Herkes alabilir bu arada. Hani on sekiz yaşın üstünde herkes alabilir. Hatta on sekiz yaşındaysan gidip A iki yerine A bir de alabilirsin. Öyle durumlar da yapabilirsin ama onlara geleceğim şimdi. A iki ehliyet, e, otuz beş kilowattı. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş, yani kırk yedi beygire falan denk geliyor. kırk altı kırk yedi o civarlarda. Siz yine tabii ki internetten araştırmanızı yapın. Ben bildiğim kadarıyla, yani hatırladığım kadarıyla konuşuyorum. Rehber videosu çekerken size burada yapmaya çalıştığım rehberlik üstünkörü olarak ehliyetleri anlatmak, yani kafanızda otursun diye hiç bilmiyorsanız. Ondan sonra da hangisini tercih etmeniz gerektiğini artık ben anlatırım. Siz kafanıza hangisi yatarsa onu tercih edersiniz sevgili dostlar. A iki ehliyet on sekiz yaş üzerindeki herkes alabiliyor A iki ehliyeti. Biz şöyle sağdan mı kaçalım? Yok. Biz şöyle solun sağından gidelim. Böyle deyince de kendimi merkezi Parti gibi hissettim. Siyasi parti gibi. Solun sağından gidelim, solun solundan gidelim, merkezde duralım, seçmeni <laughs> kaybetmeyelim falan. Neyse arkadaşlar, on sekiz yaşına girdiyseniz A iki ehliyet alabilirsiniz. A iki ehliyet dediğim gibi otuz beş kilowatt, işte kırk altı kırk yedi beygir civarı olması lazım. Oraya kadar motosiklet kullanabiliyor. Yani üstün körü söylemek gerekirse şöyle harbi sağlam altı yüz C C'leri kullanamıyorsunuz. Daha çok böyle Dominar dört yüz, işte X-Max iki yüz elli, X-Max dört yüz, onun haricinde K T M Duke üç yüz doksan veya C B R beş yüz R gibi motosikletleri daha çok kullanacaksanız, yani altı yüzlük ve binlik kısımda çok bir işiniz yoksa, N C yedi yüz elli kullanıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle kullanmıyordur diye tahmin ediyorum. Çok üst altı yüzlükle binlikle benim işim yok. Ben daha çok böyle şöyle bir kurtulayım şuradan, ben sinirlendim, şiştim çünkü şu trafikte. altı yüzlükle binlikle işim yok. Ben hiçbir zaman oralara çıkmam. altı yüzlük binlik motorlar almam. Benim motosiklet ehliyetim olsun. Ben istediğim scooter'ımı alayım, istediğim iki yüz ellilik motorumu alayım. Keyfime bakayım işte veya racing olarak dört yüz elli S R'a kadar falan çıkayım böyle. Üstüne çıkmayayım. Bana yeterli. Beni gayet keser. Ben sadece motosikleti alıp işe gideceğim, eve geleceğim vesaire diyorsanız A iki ehliyet sizin için yeterli olabilir. Ancak diyorsanız ki ben yeri geldiği zaman N C yedi yüz elli, işte Afrika Twin veya yedi yüz elli Forza yedi yüz müydü? A D V yedi yüz müydü? O tarz scooter da büyüğünü alacağım ve büyük motosikletler kullanmayı tercih edeceğim ilerleyen zamanlarda veya altı yüzlük binlik yarış motorları da alabilirim vesaire gibisinden bir düşünceniz varsa sevgili dostlar, A ehliyet almanız lazım. A ehliyet en büyük ehliyettir. A ehliyeti aldıktan sonra bütün motosikletleri kullanabiliyorsunuz. A bir ile yüz yirmi beş C C, A iki ile otuz beş kilowatt veya kırk altı beygir o civarda bir şey. A ehliyetle de istediğiniz bütün motosikletleri kullanabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. A ehliyetin bir yaş sınırı durumu var arkadaşlar. yirmi dört yaşından küçükseniz A ehliyet alamıyorsunuz. Ben şu anda alabiliyorum. Ben yirmi üç yaşındayım ama alabiliyorum. Peki nasıl alabiliyorum? Ondan bahsedeyim. A ehliyet için yaş sınırı iki şekilde oluyor arkadaşlar. Birincisi, hayatınızda hiç motosiklet ehliyeti almamışsanız yirmi dört yaşınızı beklemeniz gerekiyor. Ya da on sekiz yaşınıza geldiniz mesela, A iki ehliyet aldınız direkt on sekiz yaşınızda. A iki ehliyet aldıktan iki sene sonra, bu arada şu kamerayı çok şey yapıyor mudur bilmiyorum, o mikrofonun kablosunun oradaki bant. A iki ehliyet aldıktan iki sene sonra A ehliyet alabiliyorsunuz. Yani on sekiz yaşınıza geldiniz, A iki ehliyetinizi aldınız. yirmi yaşında, yani iki sene sonra A ehliyeti yükseltebilirsiniz. on dokuz yaşındaysanız yirmi bir yaşında, işte yirmi yaşındaysanız yirmi iki yaşında, yirmi bir yaşındaysanız yirmi üç yaşında, bu şekilde yükseltebiliyorsunuz. Ben on dokuz yaşımda A iki ehliyetimi aldım. Çünkü o dönem hem otomobil durumları vardı hem de motosikleti değiştirme durumları vardı. Ben bu şansımı otomobilden yana kullandım ve A iki ehliyeti on sekiz yaşında almadım, on dokuz yaşında aldım. O yüzden yirmi bir yaşımda A'ya yükseltebiliyordum bunu.
Ha ben yükselttim mi? Yükseltmedim. Çünkü hiçbir zaman altı yüzlük binlik motorlarla işim olmadı. Kaldı ki benim iki yüz ellilik bir motorum bile olmadı bu zamana kadar. Hep yüz yirmi beşlik motosikletler kullandım. yedi senedir, yaklaşık yedi senedir yüz yirmi beşlik motosikletler kullanıyorum. Neden? Birincisi maddi olarak iki yüz elliye böyle çıkabilecek maddiyatım yoktu. Ha şu an istesem alabilirim arkadaşlar ama ben Çinli motosiklet almak istemiyorum. Ben Japon'dan bahsettiğim için hani maddiyat olarak beni zorluyor. Bundan dolayı Çinli bir iki yüz ellilik almak istemediğim için hep böyle yüz yirmi beşlik motosikletler falan kullandım. Bir de kuryelik yaptığım için daha çok genelde C B R'ımdan sonra scooter kullandım. Ondan dolayı A ehliyete hiçbir zaman yükseltmedim. İstesem yükseltebilirdim. Dediğim gibi yirmi bir yaşında yükseltebiliyordum. Yükseltmedim. Zaten şu an istesem şu anda yükseltebilirim ama şu anda dediğim gibi pek bir işim olmadığı için altı yüz binlik motorlarla. O yüzden şu anda yükseltmiyorum. Dediğim gibi ihtiyacım yok. Eğer siz öğrenciyseniz, yani on sekiz yaşından küçükseniz yüz yirmi beşlik bir motor alıp işe okula gidip geleceksiniz. A bir alacaksınız. on sekiz yaş üzeriyseniz, çok yüksek C C motosikletlerle de işiniz yoksa, işte scooter'ımı alırım, ufak racing'imi alırım vesaire gibisinden bir düşünceniz varsa A iki almalısınız. Yok abi ben motosikleti bir öğreneyim, ondan sonra içinden geçeceğim, her yeri gezeceğim, binlik sekiz yüzlük motorlar kullanacağım diyorsanız A ehliyet almalısınız. Ancak şunun altını çizeyim arkadaşlar. Eğer hiç ama hiç motosiklet tecrübeniz yoksa, yani A biraz sıkıntılı. Yaşınız kurtarsa bile, yani yirmi beş yaşındasınız misal veya yirmi dört yaşındasınız, A almak istiyorsunuz. Biraz sıkıntı. Nasıl sıkıntı? Şu şekilde: sürücü kurslarından alacağınız eğitim motosiklet öğrenmiş saymaz. Motosiklet öğrenmişsiniz sayılmaz. Yeterli değil kesinlikle sürücü kurslarında verilen eğitimler. O yüzden A ehliyet sınavında size M T yedi veya Ho-, C B yedi yüz elli Hornet gibi biraz sağlam taş gibi motorlar verdikleri için hem motosikletler çok ağır olur hiç tecrübeniz yoksa, hem de biraz böyle nasıl söylesem zorluk yaşayabilirsiniz. Yani motor altınızdan kayabilir, atabilir birden. Hani kullanmayı böyle tam bilmiyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi sürücü kursunda eğitim alacaksınız ama çoğu eğitim zaten yeterli değil. Parkuru geçerken direksiyon sınavında birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü o motorlar çok ağır oluyor ve çok atik, manyak fişek motorlar oluyor. A ehliyetinde verilen motorlar. O yüzden A iki alıp motosikleti öğrendikten sonra da A'ya geçebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ama diyorsanız işte bir kere kalayım, iki kere kalayım falan çok önemli değil. İlla bir şekilde geçerim, acelem yok diyorsanız, yani tabii herkes kalacak diye bir şey yok. Tekte de geçebilirsiniz bu arada. Ben sadece alacağınız riski minimalize etme açısından söylüyorum. A iki ehliyet alıp ardından A ehliyete de geçebilirsiniz. Veya dediğim gibi bir, bir kere kalırım, iki kere kalırım, sonra geçerim diyorsanız da oradan A ehliyetle başlayabilirsiniz. Şunu da bu arada belirtmekte fayda var sevgili dostlar. Bu benim şahsi düşüncem. Hiçbir şekilde ne olursa olsun Ben motosiklet kullanamam, benim yaşım geçti veya ben kadınım veya motosiklet kullanmaktan korkuyorum tarzı düşünceleriniz hiçbir zaman olmasın sevgili dostlar. Çünkü motosikleti herkes kullanabilir. Kullanılamaz diye bir şey yok. Herkes kullanabilir motosikleti. Motosiklet ehliyeti almaya yaşı kurtaran herkes ehliyetini alabilir ve motosiklet kullanabilir. Dediğim gibi ben kadınım, işte benim yaşım geçti, ben otuz yaşındayım, kırk yaşındayım, elli yaşındayım, altmış, altmışsanız almayın da <laughs> elli yaşındayım vesaire, işte ben bu saatten sonra motosiklet kullanamam vesaire gibisinden bir düşünceniz olmasın. Herkes kullanabilir. Ben de tabii ki kullanmanızı zaten öneririm. Şuradan bir katakomp mu yapsak? Yok ya. Biz şöyle düz devam edelim. Hayat sizin sevgili dostlar. Hayatı siz yaşayacaksınız, siz göreceksiniz, siz öğreneceksiniz, siz öleceksiniz. Dolayısıyla çevrenizde bazı insanlar şey diyor olabilir ya, kırk yaşında adamsın, işte ne motosikleti veya işte elli yaşında kadınsın, ne motosikleti, kendine gel vesaire gibisinden böyle çevreniz konuşuyor olabilir. O çevrenin ben ta yani ondan dolayı çevrenizi dinleyerek yaşarsanız zaten ot gibi yaşar, ot gibi ölürsünüz. Kendisinin motosiklet almaya yüreği yetmeyen kişiler motosiklet alacak kişilere genelde boklar, genelde kıskanırlar. O yüzden hiçbir şekilde çevrenizden ya alma işte ne yapacaksın, şeytan işi şöyle böyle diyen ahrazları kesinlikle ciddiye almayın. Ben almadım, görüyorsunuz. Ben almış olsaydım ben de şu anda motosiklet kullanmıyordum. Ya şeytan işi işte, iki teker sıkıntı bilmem ne, trafik işte maganda dolu. Yani ne işim var motorla, arabaya bin sıcak sıcak git vesaire diyenleri dinleseydim şu an şu trafikteydim. Hiçbir zaman motosiklet kullanmamış olacaktım. Hiçbir zaman bu zevki tatmamış olacaktım. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle kimseyi dinlemeyin abi. Herkes kendi önünden yesin yani. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün. Motosiklet tehlikeli ise o kişi almasın. Motosiklet şeytan işi ise o almasın. Motosiklet işte sıkıntılı bir ulaşım aracıysa o kullanmasın. Yani hayırdır? Anladınız mı? O yüzden gidin abi, böyle hevesiniz varsa samimi söylüyorum, bütçenizi ayarlayın. Gidin kendinize uygun ehliyetinizi alın. Gidin bütçenize uygun motosikletinizi alın veya ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir motosiklet alın. Yani bu motosiklet scooter da olabilir, yüz yirmi beşlik de olabilir, işte bilmiyorum iki yüz ellilik de olabilir. O size bağlı, sizin ihtiyaçlarınıza bağlı. Gidin alın abi. Şuradan geçelim şunu. Gidin alın abi, keyfinize bakın yani. Kimseyi de dinlemeyin. Çünkü insanlar hep konuşur. İnsanlar araba alsanız bile konuşur. Niye benzinli aldın, niye dizel almadın, niye manuel aldın, niye otomatik almadın, bunu bu motoru sorunlu, niye üstüne para koyup işte daha üst modelini almadın, daha düşük kilometresini almadın, hasar kayıtsızını almadın, boyasızını, değişensizini almadın falan. Yani o yüzden insanlar her zaman konuşur arkadaşlar. Siz insanları tabiri caizse seyredin. Yani bir tane bir tane söz okumuştum. Suyun üstünde yürümeyi bile öğrenseniz zaten yüzme bilmiyordu, o yüzden yürümeyi öğrendi diyecekler diye. O yüzden kimseyi ciddiye almaya gerek yok. Herkes kendi işine baksın. Kimseye de burnunu hayatınıza sokmasına izin vermeyin. Oh.
Biraz sinirlendim videoyu <laughs> çekerken. Çünkü ben de yaşadığım için biliyorum. O yüzden insanlara ısrarla ısrarla söylüyorum. El alemi sallamayın. Videomuz bu şekildeydi sevgili dostlar. Daha da anlatabileceğim pek bir şey kalmadı. Dediğim gibi A iki ehliyetle A ehliyet arasındaki yaş farkına dikkat edersiniz. Bir de A ehliyet aldığınız zaman olası yaşayabileceğiniz işte büyük motosiklet kullanırken ağır gelmesi veya işte debriyaj tam ayarlayamıyorsanız altınızdan ufak bir kendini atması falan filan, o durumlara biraz daha dikkat edin. Zaten A ehliyet sınavına girersem bunun da videosunu çekeceğim parkurda ve paylaşacağım. Bundan dolayı şimdiden herkese ehliyet sürecinde bol şans diliyorum. Umarım istediğiniz ehliyeti tek seferde alırsınız ve motosiklet camiasına katılırsınız diyorum. Ve videoyu ufak ufak kapatıyorum. Video işinize yaradıysa, bilgilendirici olduysa veya hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl üyesi olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız, görüşleriniz veya ehliyet konusunda yaşadığınız tecrübeler veya anılar varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Şu ana kadar atladığım yorum yok. Cevap veremesem bile en kötü okuyup kalp koyuyorum. Bilginiz olsun. O yüzden sevgili dostlar yorumlarınızı... Aa, böbreğim düştü. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Kask takın, hayatta kalın, hoşça kalın. Bum. Of, yoruldum be.